Ahmet Özer Bey burada seçilmiş olan bir belediye başkanıdır. AKP seçimle alamadıklarını kayyum yoluyla almaya çalışıyorlar. Yani yarın öbür gün bu itiraz sonuçlanınca Ahmet Hoca kalkıp tahliye edildiği zaman ne olacak? Kayyumu tekrar geri çekip belediye başkanı yapabilecekler mi? Yapmayacaklar. Nedeni şu, çünkü oraya göz diktikleri için terörle bağlantısını sağlamak için yerine kayyum atamak için bunu yaptılar. Yani bu düşünülmüş, planlanmış ve kayyum olarak atanan kişi kaymakam daha önce Beyoğlu kaymakamı. Beyoğlu kaymakamı bir gün öncesinden kalkıyorlar. Bunu hemen şey yapıyorlar, vali yardımcısı yapıyorlar. Vali yardımcısı bir günlük vali yardımcısı yaptıktan sonra buraya kayyum olarak atanıyor. Yani bu organize bir kötülüktür. Bu hukuki değildir. Bu tamamen siyasidir. Ve bu kumpasın hepsini biz bozacağız.